Merhaba değerli haberler, bugün tekrardan karşınızdayım. Bugün Mart itibariyle yağış haritamızı inceleyeceğiz. Bol yağışlı bir sistem geliyor. üç Mart itibariyle yağışlı havalara tekrardan giriyoruz. Mart itibariyle bence e, kar yağışı alacağımızı düşünüyorum. Bugün gelmesini beklediğimiz sistem hakkında nerelere yağış bırakacak, Mart itibariyle Mart'ın başlarında nerelerde yağışlar olacak, onun hakkında konuşacağız. Bugün e, size önceden bir şey söylemem gerek. E, WhatsApp e, grubumuz açıldı. Açıklamaya sabitleyeceğim ve yorumlarda sabitleyeceğim. Oradan ücretsiz şekilde katılabilirsiniz. Meteoroloji hakkında konuşuyoruz. Güzel soru, güzel muhabbetler oluyor. Şimdi videomuza geçelim. Ee, ilk önce yağış haritamızı incelediğimizde yirmi altı Şubat saat e, bakayım yirmi yedi, yirmi altı Şubat'ta ülkemizde e, tamamen kar yağışının çekildiğini görüyorsunuz. yirmi yedi Şubat'ta e, Ege tarafında, İzmir tar- yani İzmir tarafında yağışlı hava girildiğini görüyorsunuz. Bursa tarafında hafif kar yağışları, e, yine İzmir taraflarında bayağı şiddetli yağmurlar. E, tarihleri evet bir Mart'a, yani bir Mart'a getirdiğimizde ise bir Mart'ı geçelim, iki Mart'a direkt getirelim çünkü yağışlar o zaman giriyor. iki Mart'ta Ege ve Marmara bölgesinden yağış girdiğini görüyorsunuz ve Akdeniz bölgesinden. Ee, Ankara civarlarında üç Mart itibariyle hafif kar yağışları geçişleri olurken Sivas hattında da yine hafif kar yağışı geçişleri oluyor. Ee, bir bak ilerletelim. Evet, üç Mart'a geldiğimizde ise yine Karadeniz bölgelerinde yine kıyı şeritlerinde yağmur, yüksek kesimlerinde kar bekliyorum şöyle gördüğünüz gibi. Ee, yine Gaziantep'in yine yüksek kesimleri, e, Adana yağmur alıyor yine gördüğünüz gibi, Konya, yine Bursa'nın yüksek kesimleri yine yoğun kar yağışı etkisinde. Tarihleri dört Mart'a getirdiğimizde ise Trabzon, e, Rize, Ordu, Artvin, Samsun civarları yine kar yağışı alırken e, iç kesimlerde Doğu Anadolu'da işte Tunceli, e, bakayım be. Evet, yani bakayım Kayseri, Sivas, Ankara kar yağış geçişleri olabilir. E, Konya'nın üst kesimleri şöyle. Şimdi size şöyle söyleyeceğim. Daha e, bizim yağış şeyimiz girmemiş. Şu gördüğünüz şuradaki dev yağış sistemimiz. Evet şu. on üç Mart'ta beklediğimiz sadece daha girmeden oluşturacağı yağış miktarı bu. Yani daha soğuk girmediği için şuraları normalde morluklarda görmeniz lazımken şu an bu daha soğuk hava dalgası girmeden oluşan yağış bu. Dediğim gibi bol yağışta getirecek bir sistem gelecek. Şimdi sistemin ne durumda olduğuna bakalım bir hemen.
Şöyle, evet, ayarlayalım. Ee, bakalım şu anki soğuk nerelerde etkili. yirmi altı Şubat'ta halen Doğu Anadolu bölgelerinde yine soğuklar devam ediyor. yirmi yedi yirmi sekiz Şubat'ta da halen devam ediyor. Ee, yine e-, eksi beş ila eksi on arası yine soğukluklar görülüyor. Ee, bir üç Mart civarlarında bir küçük bir soğuk hava atağı giriyor. Bu hafif yağışlar bırakacak. Doğuya belki hafif kar yağış geçişleri yapabilir. Yine kıyı şeritleri keza. Ee, Güney Anadolu'da da hafif yağmur geçişleri yapabilir. Yine Ege, Akdeniz, e, Marmara bölgelerinde de yapabilir. İç Anadolu'nun yüksek kesimlerinde kar yağışı yapabilir. Şöyle tarihleri ilerletelim. Ee, evet dur bir haritayı büyüteyim rahat görmeniz için. Şöyle Avrupa gösterimi yapayım. Ha. Şöyle bir dakika ayarlayayım. İzin verirseniz. Ee, bir diğer tarihlere bakalım ne durumda şu an hava. Şöyle bakalım bir. Bir güncelle, ilk, ilk güncellememize bakalım. Evet. Daha diğerleri güncellenmemiş. Ee, yani benim beklediğim bu on üç Mart'ta beklediğim soğuk hava dalgası şu. Ee, bu soğuk hava dalgası yine bence benim şahsi fikrim. Ee, yani şu an çekirdeği beş bin beş yüz metrede yine eksi kırk civarlarında, bin beş yüz metrede eksi on beş, eksi yirmi civarlarında geziniyor. Yine ki öncesi, önceki sisteme çok benzer. Ben bu sistemin direkt ülkemize geleceğini düşünüyorum. Daha çok önümüzde, e, günler var. Yani iki haftadan fazla vardır büyük ihtimal. Ee, ama bu çok değişkenli olacaktır ama ben geleceğini düşünüyorum. Şu an sistemler onu gösteriyor. Ee, yani bu sistem bence gelecek. Yani direkt hatta, e, buradaki şu dediğim yeşil alan sizin daha rahat, e, söylemek için daha yukarıya şu taraftan tırmanırsa, e, bu dediğim gibi kutup, e, parçasını ikiye bölecek. Yine bu soğuk hava dalgası bizim üzerimize düşürecek bence. Ee, ben şöyle söyleyeyim. Eğer bu gelirse bak sadece şöyle söyleyeyim. Ee, sekiz Mart mıydı? Evet, sekiz, sekiz dokuz Mart civarlarında daha ülkemize, e, girmeden hafif yağışlar giriyor. on iki Mart'ta dehşet bir, yani sadece şunun getirdiği, yani dur getireyim biraz daha geri. Şunun getirdiği, şu gördüğünüz şeyin getirdiği, e, nasıl söyleyeyim, yağış şeyi daha bak morluk bile girmemiş, yani açık maviler gidiyor. Karla karışık yağmur, kar geçişleri yani ol-, oldurtuyor bu. Sadece, e, şey yapıyor bu, nasıl söyleyeyim, bir sürü yağış getiriyor ülkemize. Direkt Marmara ve Ege bölgesinden giriyor. Ülkemizin tamamını eğiliyor. E, kıyı şeritler, Güneydoğu bölgesi, Ege, İç Anadolu, Doğu Anadolu bölgelerinin hepsine yayılıyor. Sadece girmeden daha sistem.
Yani şöyle söyleyeyim, eğer dediğim gibi ben morluğun yani şu e, alan çekirdeğinin yani şu kutup çekirdeğinin girmesini bekliyorum. Bu kutup kökenli bir çekirdek bu arada. Ee, Sibirya tarafından geliyor bize doğru. Ben ineceğini düşünüyorum. Eğer inerse ülkemize bayağı bir kar yağışı bırakacağını düşünüyorum. Çünkü bu önceki sisteme göre daha bol yağışlı bir sistem olacak. Önceki sistem çok yağışlı olmadı. İç kesimlere max bir iki gün kar bırakabildi. Daha çok kıyı şeritler bundan yararlandı. Karadeniz bölgesi özellikle. İstanbul civarları da bundan çok yararlandı. Ben ineceğini düşünüyorum bu sistemin. Şu an sistemler halen e, dün de veriyordu, bugün de veriyor. Bir bakalım. E, videomuz buraya kadardı. Yarın tekrardan bakacağız. Yarın umarım tekrardan yine bize ver. Belki daha iyi bir e, durum gözükecek. Belki şurada morlukları görebileceğiz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. E, hoşça kalın. Bugün konuşacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Değerli hava severler.